Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS'ta göz hastalıklarında hangi kurumu seçelim? Ayrıntılı analizlerle sizlerleyim. Telegram'da bir tartışma kanalım var arkadaşlar. Bu tartışma kanalında TUS hazırlık süreciyle alakalı birçok şeyi, yine tus tercih süreciyle alakalı birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu kanalda yorum yapabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalın linkini profilimde de bulabilirsiniz. Tus tercihlerinde profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bireysel tus tercih danışmanlığı kapsamında bizlerle iletişime geçebilirler. Kurum analizlerine baktığımızda sizin için hazırladığım bir liste var arkadaşlar. Bu listede tus 2022 Mart'ta ilgili bölümle alakalı başarı sırası ve yine tus 2022 Eylül'de ilgili bölümle alakalı başarı sırası yer alıyor. Ve bu iki sınavdaki başarı sırası üzerinden bir değişimi yorumlayarak sizler için o ilgili bölümde hangi kurumları yazmamız gerekiyor, bunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Yani mesela örnek verecek olursak Hacettepe'de normalde ne bekleriz Hacettepe'yi? Üst sıralarda bekleriz genellikle. Hacettepe mesela FTR veya göz bir sınavda 5. bir sınavda 17. ise bu iki sınav arasındaki değişimi değerlendirerek hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki sınavda da kontenjan açan kurumlar bu listede yer alıyor. Yani Mart sınavında kontenjan açmıştır ama Eylül sınavında açmamıştır. Bu listede yer almıyor arkadaşlar. Veya Mart sınavında kontenjan açmamıştır ama Eylül sınavında açmıştır. Yine bu listede yer almıyor. Her iki sınavda birden kontenjan açan kurumlar yer almaktadır. Analizlerimizi bu bağlamda değerlendirin. Şimdi peki bu listeyi oluşturduğum bu listeyi nasıl yorumlayacağız kurumlara karar verirken? Öncelikli olarak kurum seçiminde bu liste size çok ciddi manada fikirler verir. Önünüzü görebileceğiniz fikirler ve düşünceler oluşturur ama kesin bir kanaat oluşturmaz arkadaşlar. Öncelikli olarak bunu değerlendirin. Daha sonrasında bu listeye baktığınızda dediğim gibi Mart sınavında az önceki Hacettepe örneği üzerinden gidecek olursak Hacettepe FTR veya Hacettepe göz hastalıkları bir sınavda 5. bir sınavda 17. ise mesela öncelikli olarak Hacettepe normalde hangi sıralamada bekleriz biz? Yani Hacettepe'yi belki 1. 2. 3. veya ilk 5'te veya biraz daha belki geride ilk 10'da olmasını muhakkak bekleriz. Ondan daha geride ise acaba bir sorun var mı diye düşünürüz. Veya Hacettepe hatta 20'lerde 30'larda veya 40'lardaysa niye bu kadar geriden alıyor Hacettepe diye düşünürüz. O nedenle bir kurum olması gereken sırada mı değil mi? Öncelikli olarak bunu değerlendireceksiniz. Hacettepe ilk 10'da değil de 30'larda 40'lardaysa acaba bir sorun mu var bu bölüm bağlamında Hacettepe'de diye düşünebilirsiniz. Veya mesela bir Pamukkale'yi düşünecek olursak Pamukkale'yi hangi sıralamalarda beklersiniz arkadaşlar?
Yani diğer kurumlara da ve diğer bölümlerde de düşündüğümüzde 30-40'larda olabilir Pamukkale veya 20'lerde olabilir. Ama ilk 10'daysa Pamukkale olması gerekene göre çok daha ön sıralarda olduğundan dolayı burada Pamukkale bu bölüm bağlamında ciddi avantajlarım var. Niye bu kadar çok tercih ediliyor? Bunu değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birincisi kurumlar olması gereken sıralardan. Daha sonrasında şu üç veriyi birlikte değerlendirmenizi öneriyorum. Yani iki sınavda birlikte sıralaması benzer mi veya bir ilerleme var mı veya bir gerileme var mı arkadaşlar? Yani benzer mi diye düşündüğümüzde dediğim gibi az önce mesela Hacettepe Nöroloji'yi düşünelim. Hacettepe Nöroloji'yi nerede beklersiniz? Dediğim gibi ilk 5'te beklersiniz. Bir sınavda 3. sırada, bir sınavda 5. sıradaysa demek ki ilk 5'te, iki sırada da benzer sıralamalarda muhtemel Hacettepe'nin sıralaması budur diye değerlendirebilirsiniz. Veya az önce bahsettiğim Pamukkale'yi, mesela Pamukkale Nöroloji. Normalde iki sınavda birden 23. 25. ise benzer sıralamalarda demek ki Pamukkale Nöroloji'nin sıralaması 20 küsürlerde diye düşünebilirsiniz. Ama bir sınavda 23. bir sınavda 3. sıradaysa mesela Pamukkale Nöroloji, orada işte o 3. sıra acaba bireysel tercihlerden mi etkilendi? Yani Denizli'de kalmak isteyen ve nöroloji isteyen bir kişi yüksek bir puanla Denizli Nöroloji yani Pamukkale Nöroloji'yi mi yazdı diye düşündürebilir. Veya ciddi manada burada gerilerdeyse dediğim gibi tek bir sınavda daha geride olma ihtimali riski daha düşüktür. Yani yukarıda olduğunda, daha yukarılarda olduğunda bir sınavda, bir sınavda daha aşağılarda olduğunda o yukarıda olma bireysel tercihlere bağlı olarak olabilir. Ama aşağıda olan biraz daha olması gereken sıralamaya daha yakındır arkadaşlar. Bu şekilde değerlendireceksiniz. Yani gerideki sıralama biraz daha garantidir. Yukarıdaki sıralama biraz daha tesadüflere veya bireysel tercihlere bağlı olarak oluşmuş olabilir. Bir de bu iki sınav arasında ilerleme veya gerileme var mı? Yani mesela Mart sınavında Pamukkale Nöroloji 5. sıradayken veya biraz daha yakın sıralama olarak ifade edelim 20. sıradayken mesela Eylül sınavında 32.liğe gerilemiş. 12 sıra gerilemiş. Acaba Pamukkale Nöroloji'de bir sorun mu oldu da 12 sıra birden geriledi? Veya Pamukkale Nöroloji Mart'ta 32 iken Eylül sınavında 20.liğe çıktı. 12 sıra ilerledi. Acaba yeni avantajlı bir durum mu oluştu da bu kadar yukarıya doğru ilerledi diye düşünerek sıralamayı değerlendireceksiniz. Güncel olarak bir değişiklik var mı yok mu? Bunu da size düşündürebilecek bir liste arkadaşlar. Tabii bu ilerlemelerde ve gerilemelerde kontenjan sayısı da etkili olmuş olabilir. Yani Pamukkale Nöroloji'nin kontenjanı 8 kontenjandan 2 kontenjana çıkmışsa, düşmüşse bir anda sıralaması daha yukarılara doğru çıkabilir. Veya 2 kontenjandan 8 kontenjana çıkmışsa bu sefer sıralamada daha geriye gitmesine neden olmuş olabilir.
O nedenle kontenjan sayısındaki değişim de ciddi manada etkilidir ve tablomuzda sizler için kontenjan sayısındaki değişimi de ifade ettik arkadaşlar. Bir diğer nokta bu listeden elde edebileceğiniz bir bilgi. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Hocam diyor benim için göz hastalıkları olmazsa olmaz. O nedenle de yani göz olsun da neresi olursa olsun. Yani ister Tokat olsun, ister Van olsun, ister Ege olsun, ister İstanbul olsun, neresi olursa olsun ama ben kesinlikle göz hastalıkları düşünüyorum. Her yeri yazacağım. Bu şekilde düşünüyorsanız bir bölümle alakalı ve puanınız da özellikle sınırdaysa arkadaşlar, o zaman tercih listenizde muhakkak göz hastalıklarını mesela son sırada kapatabilecek 5-6 tane bölümü yazmanızı öneririm arkadaşlar ben size ki gözde en son kapatabilecek bölümü bulun ve bu şekilde de kazanma ihtimaliniz varsa göz hastalıklarında kazanmayı garantileyin arkadaşlar. O nedenle de işte bu listede en son sırada kapatan ve iki sınavda birden en son sıralarda kapatmışsa bir kurum, bunları muhakkak listenizde yer vermeniz lazım ki o kurum, o bölümle alakalı kazanma ihtimalinizi çok daha yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu listede bu manada size ciddi manada yol gösterecek. Göz hastalıkları analizlerimize bakacak olursak öncelikli olarak tabloyu kısaca yorumlayalım arkadaşlar. Tablomuzda ilk sütunda kurumun ismi var. Daha sonra ikinci sütunda 2022 Eylül taban puanı var arkadaşlar. Mesela Beyoğlu için düşünecek olursak Beyoğlu 2022 Eylül'de kaçla kapatmış? 78.9 taban puanla kapatmış. Daha sonra diğer sütunda 2022 Eylül'deki başarı sırası, yani Beyoğlu en yüksek taban puanını alan kurumdu birinci sırada. Mart'taki başarı sırasına bakıyoruz. Yine birinci sırada olduğunu görüyoruz Beyoğlu'nun ve en sağdaki sütunda ise kontenjandaki değişim. Ne olmuş Beyoğlu'nda kontenjanda? Mart sınavına göre Eylül sınavında kontenjan 2 kontenjan azalmış arkadaşlar. Çünkü kontenjanlar da az önce ifade ettiğim gibi sıralamayı ciddi manada etkileyebilir. O nedenle en sağdaki sütunda kontenjan değişimi nasıl olmuş bunu ifade ediyoruz. Şimdi tablomuzu yorumlamaya başlayacak olursak Beyoğlu Göz hem Mart sınavında birinciydi ve Eylül sınavında da birinci olmuş. Yani iki sınav birden üst üste bir kurum birinci sıradaysa demek ki göz hastalıkları bağlamında muhtemel en popüler, en çok istenen ve adayların en avantajlı gördüğü kurum Beyoğlu Göz olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. İkinci sırada Kartal Lütfi Kırdar var. Her iki sınavda birden ikinci sırada, üçüncü sırada her iki sınavda birden üçüncü sırada olan Gazi var. Dördüncü sırada ise her iki sınavda birden dördüncü sırada olan Ege var. Haydarpaşa'da Mart sınavında 6. iken Eylül sınavında 5.
Yani bu ilk 5'te yer alan 2022 Eylül'de ilk 5'te yer alan kurumlar iki sınavda birden ilk 5 civarında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Demek ki göz hastalıkları düşünen arkadaşlar puanı da özellikle yüksekse, yani bana her türlü göz geliyor ama ben puanım da en iyi göze gitmek istiyorum veya en çok tercih edilen göze gitmek istiyorum diye düşünecek olursa özellikle bu ilk 5 sıradaki kurumları daha ayrıntılı araştırmasını öneririm. Çünkü çok tercih ediliyor. Demek ki bazı avantajları, olumlu yönleri olabilir arkadaşlar. Daha sonra baktığımızda mesela Başakşehir 6. sırada ama bir önceki sınavda 16. sırada olduğunu görüyoruz. Tabi burada Başakşehir'de 16'dan 6'ya doğru yükselmede bir bireysel tercih etkili olmuş olabilir arkadaşlar. Biraz daha Başakşehir'i daha gerideki sıralamaya yakın olabileceğini düşünerek hareket edeceksiniz. Yani 16'ya daha yakın olabilir bu kurum. 6 biraz daha bireysel tercih olabilir veya 16'dan 6'ya çıkmasına neden olabilecek ciddi bir değişiklik varsa Mart sınavından Eylül sınavına doğru bu da etkili olmuş olabilir. Burada etkili olabilecek noktalardan bir tanesi nedir? Özellikle biz Eylül sınavında eğitim araştırma hastanelerinde biraz daha puan yüksekliğini gördük. Tıp fakültelerinde biraz daha düşüş gördük. Çünkü maaşlarla alakalı önemli bir değişiklik oldu ve eğitim araştırma hastanesinde daha fazla maaş alabileceğini düşündü birçok aday. O nedenle de biraz daha eğitim araştırmalara yüklendiler. Bu da bir faktör olabilir burada arkadaşlar. Daha sonra Cemil Taşçıoğlu'na baktığımızda 11'den 7'ye çıktığını görüyoruz. Mesela Bakırköy Mart sınavında 27 ama Eylül sınavında 8. Yani burada az önce dediğimiz maaş kısmı da meselesi de kısmen etkili olmuş olabilir ama ciddi bir artış var. Burada bireysel tercihler daha fazla etkili olmuş olabilir arkadaşlar. O nedenle biraz daha eğer ciddi bu artışa yol açacak bir faktör bulamamışsanız araştırmalarınız içinde biraz daha 20 küsürlerde olabilecek bir bölüm olarak düşünebilirsiniz. Yani bir kurum bir sınavda tesadüfen yukarıda veya aşağıda olmuş olabilir ama iki sınav üst üste tesadüfen belli bir noktada olma ihtimali daha azdır arkadaşlar. Diğer sıralamalardaki kurumlara baktığımızda Ulucanlar mesela önemli göz hastanelerinden 10. sıradayken Mart'ta bu sınavda biraz da 16'ya doğru gerilediğini gördük ki 3 tane kontenjan azalmasına rağmen. Şişli Hamidiye Etfal 31'den 17'ye çıktığını görüyoruz. Ciddi bir artış var. Mersin mesela normalde Mersin 30-40'larda da birçok bölümde görebiliyoruz sıralamasını. Ama burada 18'e kadar çıkmış. Bir önceki sınavda da 25'teymiş. Mersin'de göz hastalıkları biraz daha sıralamada üst sıralarda olduğunu görüyoruz Mersin'in genel seyrine göre. O nedenle daha avantajlı durumlar olabilir. Şehir Hastanesi mesela 41'deymiş ama 19'a kadar çıkmış Eylül sınavında. Tabi burada özellikle kontenjan ciddi etkilemiştir arkadaşlar. Çünkü kontenjan sayısında 10 kontenjan gibi ciddi bir azalma olduğunu görüyoruz şehir hastanesinin.
Bununla beraber Bursa Uludağ mesela 7'den 23'e gerilemiş. Yani tamam, tıp fakültelerinde bazı gerilemeler oldu ama 7'den 23'e gerileme de ciddi bir gerileme. Acaba gerçek sıralaması 23 müydü? Burada biraz da bireysel tercihlerden mi etkilendi diye düşündürüyor arkadaşlar. Mesela Ankara Tıp 22'ymiş. Bu sınavda da 26, yani her iki sınavda da 20 küsürlerde. Yani Ankara Tıp normalde ilk 5'te ilk 10'da beklersiniz. Ama bu kadar gerideyse nedeni nedir diye araştırmanızı öneririm. Ankara Eğitim 12'den 30'a gerilemiş. Niye gerilemiş? Bunu eğitim araştırma hastaneleri yükselirken niye gerilemiş? Bunu da yine araştırmak gerekir. Akdeniz mesela genellikle 10 ile 20 arasında görüyoruz Akdeniz tıpı birçok bölümde ama göz hastalıklarında 17'den 34'e kadar gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Yine 34 ciddi manada gerilerde Akdeniz bağlamında, bunu araştırmanızı öneririm. Mesela Marmara 35'miş, 39'muş. Yani iki sınav birden 30 küsürlerde yer aldığını görüyoruz ki biz Marmara'yı ilk 5'te 10'da olabileceğini düşündüğümüz kurumlar arasında arkadaşlar. Bununla beraber Hacettepe mesela en büyük sürpriz de bu noktada Hacettepe'de Mart sınavında 42, Eylül sınavında 49. sırada. Yani göz hastalıklarında 40 küsürlerde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hacettepe tıpın yani iki sınav birden 40 küsürlerde. Hacettepe gözdeki sorun nedir, yani niye bu kadar geriden alıyor diye araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Gaziantep 36'dan 54'e ciddi bir gerileme olduğunu görüyoruz. Dicle mesela 70. sırada, normalde de geri daha üstlerde de olabilir Dicle ama bir önceki sınavda da 19. sıradaymış. Yani buradaki 19 işte biraz daha bize acaba bireysel bir tercih mi diye düşündürüyor arkadaşlar. Zonguldak yine 32'den 71'e gibi çok ciddi gerilemiş. Yine burada bu 32 acaba bir bireysel tercihten mi kaynaklanıyor diye düşündürüyor. Biraz daha Dicle ve Zonguldak böyle 60, 50 veya 70 civarındaki sıralamalarda olabileceğini düşünerek hareket etmek lazım. Mesela son sıralarda dedim az önce, göz hastalıkları bağlamında eğer bir arkadaş diyorsa benim için göz hastalıkları olmazsa olmaz, neresi olursa olsun ben göz yazmayı düşünüyorum diyorsa ve bu puanımla da, elimdeki puanımla da özellikle kritik puanlardaysa, yani mesela kişi 65 civarında bir puan almış Eylül sınavında diye düşünelim. Nedir? Göz noktasında sınırda, gözü hiç kazanamayabilir, kazanabilir. O nedenle ne yapacak bu arkadaş arkadaşlar? İlla göz diyorsa son sırada olabilecek 5-6 kurumu çok iyi tahmin etmesi lazım ve en son göz hastalıklarında son sırada kapatacak kurumu listesinde yer vermesi lazım. İşte bunu yaparken de buradaki analizler çok önemli. Aksaray mesela iki sınavda birden 78, yani muhtemel önümüzdeki sınavda da yine son sıralarda alma ihtimali yüksek gözüküyor. Çünkü iki sınavda birden 78. sırada. Yine Tokat bir sınav 80, bir sınav 79. Yine Yozgat bir sınav 76, bir sınav 80. Yani bu kurumlar muhtemel önümüzdeki sınavda da sonlarda kapatabileceğini düşünerek listenizde muhakkak göz hastalıkları olarak yer vermeniz lazım. İlla göz hastalıkları diyorsanız ve yer benim için fark etmez diyorsanız arkadaşlar. Yine Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi de Mart sınavında 81, Eylül sınavında 82. sırada olduğunu görüyoruz. Ve en sonunda göz 63.3 puanla kapatmış. Yani Eylül sınavında göz hastalıkları kazanmak için 63,3 puanı geçmek gerekiyordu arkadaşlar. Evet, analizlerle alakalı ifade edeceklerim bu şekilde. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize TUS tercihlerinizde kolay gelsin.